Merhabalar efendim. Afyonkarahisar Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu çocuk şenliğine hepiniz hoş geldiniz. Bu şenliği düzenlemiş olan Zeybek Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Ona da kocaman bir alkış alalım mı?
Çok faydalı bulduk çocuklar için güzel. Teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza, düşünenlere de.
Çocuklara çok iyi oldu eğlence. Pandemide bunalmıştı çocuklar. İyi oldu. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz.
Çok güzel şeyler yapıyoruz. İnşallah devamı gelir. Mehmet Zeybek Başkanım, sizi çok seviyoruz.